Merhaba. Notların gerçekten çok iyi. İnsan en azından arayıp teşekkür eder.
Evet. Bana teşekkür etmem için bol bol fırsatım olacak demiştin ya, onlardan birini bekliyordum.
Anladım. Hatırladın demek. Pekala. Öyle olsun.
Vekaleten derslere girmek için başvurduğunu duydum. Ama eğitimin hala devam ediyor. Nasıl olacak bu?
Ben başvurmadım, teklif edildi. Doktor Talal, o benim akıl hocamdır. Ondan çok şey öğrendim. Sen de bir konuda yardıma ihtiyaç duyarsan bana sorur. Bu arada saha görevleri başlamak üzere. Bence bu fırsatı kaçırma. İnan çok şey öğrenirsin.
Peki nerelere gidiliyor?
Çoğunlukla fakir semtlere. Ama sen işin o tarafını düşünme. Ayarlamaları fakülte idaresi yapıyor. Yemek, güvenlik, ulaşım bilirsin.
Hadi. Selamun aleyküm. Seni acilden bekliyorlar. Çok önemli olduğunu söylediler. Tamam mı?
Tamam.
Bence böyle yanıma oturmamalısın. İnsanlar yanlış anlayabilir.
Kim? Fuat mı anlayacak? <laughs> Boş ver onu, dert etme. O şapşalın teki. Khajista, lütfen bunu kafana takma. Canını sıkma, olur mu? Hüda Hafız.
Allah hafız.
Olmaz, bu kadar erken yatamazsın.
Biraz başım ağrıyor Bia, o yüzden.
Neden?
Ne neden? Yüzüne ne sürdün sen?
Bunun adı altın maske.
Altın maske mi? Neye yarıyor?
Yarın sabah Doktor Hadi birinci sınıflara ders verecek. Bu büyük güne hazır olmak gerekir, öyle değil mi?
Demek hazırlık yapıyorsun.
Elbette. Senin gibi onu etkileyecek müthiş bir aklım yok benim. Başka bir yol bulmam lazım.
Bia?
Yemin ederim arkadaşım. Ne zaman Doktor Hadi'yi görsem kalbim yerinden çıkıyor. Öyle hızlı atıyor ki güm güm güm. Ne diyeceğimi bile bilmiyorum. Şaka yapıyorum. <laughs> Biliyor musun? Şu neydi adı? Ha, ekşi suratlı.
Ne?
Kuzeni Ayma kötü bir ruh gibi ona yapışmış. Ne zaman bizden biri Doktor Hadi ile konuşmaya kalksa öldürecek gibi bakıyor.
Bia, bir şey soracağım sana. Hepsi aynı evde mi yaşıyorlar?
Ben nereden bileyim? Git ona sor. Sorarsan söyler mutlaka.
Neden sorayım? Bu insanların özel hayatına karışmak olur.
Bana soruyorsun ama değil mi? Git de ona sor.
O kadar da önemli değil. Öylesine sordum zaten.
Allah'ım, saat kaç oldu? Vakti gelmiş, maskeyi çıkarmaya gidiyorum. Hemen dönerim.
Gerçekten bunu yapmak zorunda mısın Bia?
Bir gün sana hayranlarının ismini soran olursa Hadi Şehriyar'ın adını anmayı unutma. Çünkü söylediklerinin ve yaptıklarının en büyük hayranı benim.
Anne! Anne neredesin? Ben çok açım. Hemen yiyecek bir şeyler getir bana.
Hemen hazırlatırım. Otur sen. Bugün...
Darakhzai, neden dikişleri aldırmıyorsun? Bir aydan uzun zaman oldu. Mikrop kapacak. Babam bu yüzden her gün söyleniyor.
Mikrop kapsın kapmasın. Ben aldırmak istemiyorum. İşime karışmayın. Babama da söyle.
İyi de sebebi ne oğlum? Neden aldırmıyorsun? Khajista defalarca söyledi. Dikişler uzun kalırsa iz bırakır, iltihap kapar. Bunu istemezsin değil mi oğlum?
Dert değil. İster yeniden yara olsun, ister iz bıraksın. Ben aldırmak istemiyorum. İz bırakırsa sonsuza kadar bende kalır. Sanki umrundaymışım gibi. Sen söyle. Beni düşünüyor mu o? Bir ben umrunda değilim. Daha bir kere arayıp sormadı bile.
Kıza haksızlık etme oğlum. Her gün beni arıyor, uzun uzun konuşuyor. Okul zorlaşıyormuş, başını derslerden kaldıramıyor. Dersinden geri kalamaz.
Ona ne şüphe, eminim öyledir.
Haksızlık etme, teyzem haklı. Babam da öyle düşünüyor. Doktor olmak için gerçekten çok çalışmak gerekirmiş. Bir gün bile derslerinden uzak kalırsan eksiklerini gidermen mümkün olmazmış. O zaman da eksik doktor olur, insanların ölümüne sebep olurmuşsun. O yüzden rahat bırak kızı. Ne diye ikide bir de Khajista'yı arayıp rahatsız ediyorsun sen? Bırak kız işine baksın.
Sen yine neler saçmalıyorsun? Git Şanze'yi gör. Her yerde seni arıyordu. Belli ki seninle bir işi var. Bu da gün geçtikçe tuhaflaşıyor.
Anne, sana bunu 1000 kere söyledim. O deliği eve sokma dedim. Yoksa bir gün gerçekten çok pişman olacaksın, tamam mı? Bu dediğimi unutma sakın. Yaz bunu bir kenara.
Tamam neyse boş ver. Söyleyeyim de yemek getirsin. Sana haber.
Hayır, onun getireceği yemeği istemiyorum. Canı cehenneme.
Tamam oğlum, o zaman ben getiririm. Sen üzülme. Otur burada.
İçeri gel çabuk. Hadi gel.
Ne oluyor yenge? Kapıyı niçin kilitliyorsun? Her şey yolunda mı?
Yolunda yok bir şey. Duyduğuma göre sık sık dergaha gidiyormuşsun. Dua edip sadaka dağıtıyormuşsun.
Evet, gidiyorum ama sen neden soruyorsun?
Benim de bir adağım vardı. Ama bizim evi biliyorsun, kadınlar öyle her istediklerinde evden çıkamaz. Buna izin yok.
Adak mı dedin? Çocuk için mi? Sen hiç merak etme o zaman. Ben ne gerekiyorsa hepsini yaparım. Bu arada eğer istersen bizim mahalledeki ebeyi bir gör derim ben. İşini çok iyi bilen biri ve...
Sen sadece beni dinle, fikir yürütme. Ne diyorsam onu yap yeter.
Peki tamam. Senin için dergaha gideceğim.
Bir de orada muska yazan biri var mı?
Muskayı kimin için yazdırmak istiyorsun?
Khajista için. Bir an önce Darakhzai'yle evlensin diye ki en kısa zamanda ondan kurtulabileyim. Ve bir tane de Behram belası için lazım.
Behram mı? Behram kim? Aa, amcanın oğlundan mı bahsediyorsun?
Evet. O lanet pislik neden kan dökmeye bu kadar meraklı bilmiyorum. Kocamın ezeli düşmanı o.
Neden peki?
Böyle sorular sorup durma bana. Sen iyi bir muska yazdır. Behram'ın hayatını alt üst edecek, onu mahvedecek bir şey. Ama bak, bu tamamen ikimiz arasında kalmak zorunda. Eğer bir şey duyacak olursa seni öldürürüm.
Yenge, kimse bir şey bilmeyecek. Bu arada ben hem Behram Han hem de Khajista için derdine deva olacak bir yol biliyorum ama bundan sonra konuşuruz, tamam mı? Şimdi benim hemen gitmem gerekiyor. Babam aradı. Çamaşırlarını acil suya basmam gerekiyor.
Tamam dinle, biri sana niye burada olduğunu soracak olursa ona de ki yengemin başı ağrıyordu, masaj yaptım de.
Peki tamam.
Dur dur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.